Vicdanınızın sözünü mü dinleyeceksiniz? Bahçeli'nin sözünü mü dinleyeceksiniz? Erdoğan'ın mı sözünü dinleyeceksiniz? Vallahi bakın öte dünyada o milyonlarca hayvan yakanıza yapışır. Bu vebali sizden sorar arkadaşlar. Sorar, vallahi billahi sorar ya. Ya insanlara yaptığınız yetmedi, hapishanelere doldurdunuz. Şimdi de barınak adı altında hayvan hapishaneleri kuruyorsunuz. Milyonlarca hayvan hapishane gibi o barınaklara dolduruldu mu? Ölür arkadaşlar, ölür. Ben hekimim. Babam da veteriner hekimdi. Ben hayatım bu hayvanların arasında geçti. Gördük, hayvanların sağlığını gördük. O hayvanlar buna tahammül edemez. Onlar sevimli varlıklar. Sevgi istiyorlar. Onları alıp tutup demir parmaklıklar altına attığınızda onlar kahroluyorlar. Ve bakın kiminiz çıkıp burada diyor ki mama lobisi. Ya mama lobisi diyorsan pet shopları kaldır arkadaş. Pet shoplar açık. 2019'da da ben buradaydım. Pet shoplar niye kaldırılmıyor? Ey AK Partiler diye soruyordum. Çıtınız çıkmıyordu. Geldik 2024'e. Burada mama lobisi demeyi çok iyi biliyorsunuz ama pet shop burada kapatılmıyor bu yasada. O pet shoplar nedir biliyor musunuz? Köle pazarıdır. Diyor ki ötenazi. Bakın adını andım. Hani uyutma diyorsunuz ya, böyle şirin bir kelime. Bakın o nasıl oluyormuş ben size bir anlatayım. Köpeğiniz önce bağlanacak. Ne kadar güçlü olduğuna bağlı olarak bir ya da iki veteriner teknisyeni tarafından sıkıca tutulacak. Sonra ötenazi teknisyeni ya da veteriner işleme başlayacak. Ön ayakta bir toplar damar bulacak ve öldürücü dozda bir pembe sıvıyı damara enjekte edecek. Umarım köpeğiniz bağlı olduğu için panikleyip aniden bacağını çekmez. Ani hareketlerde bacağı delip geçen iğneler gördüm ben. Fışkıran kandan kıpkırmızıya boyanan duvarlar gördüm. Kulakları sağır edecek çaresiz çığlıklar duydum. Hepsi hemen oracıkta tatlı bir uykuya dalmaz. Bazen bir süre kasılırlar ve solukları kesilir. Nefes almaya çalışırlar ve kendi üzerlerine dışkılarlar. Her şey sona erdiğinde köpeğinizin cesedi barınağın arkasında çöp gibi toplanmayı bekleyen diğer köpekler.
Önergeyi
AKP sıralarında 3 milletvekili var. Çünkü ne desek boş, çünkü talimatı aldılar, çünkü vicdanlarıyla saray arasına sıkıştıklarında hep sarayı seçtiler ve yine aynı şey olacak. Bakın arkadaşlar, bundan tam 2 ay önce yine ben bu kürsüdeydim. Sadece 2 ay oldu. Ortada daha bir tasarı yoktu. Uyutma teklifi yolda diye haberleri sunmuşlardı. Nabız yoklamaya çalışıyorlardı. Çıktım ne dedim biliyor musunuz? Uyutacağız diyorsunuz ama niyetiniz bu değil. Tepkiler üzerine tamam tamam barınaklara koyacağız diyeceksiniz. Ölümü gösterip sıtmaya razı etmeye çalışacaksınız.
Peki bu son 2 ayda ne oldu? Kanun teklifi uyutma yerine ötenazi olarak geldi. Sonra bunu çektik dediler ki çekmediler. Şimdi de çıkmış diyorlar ki tamam tamam ötenaziyi kaldırdık ama toplayıp barınaklara alacağız. Niye döndüler biliyor musunuz yine böyle fırıl fırıl, onu da anlatayım. Çünkü görev suçları yüzünden zarar gören insanların acılarını kullanarak milyonlarca suçsuz köpeği öldürmenin meşru bir zemini kalmadı bu ülkede. O yüzden daha geçen hafta ölüm teklifini buraya getirenler dünden beri maşallah çıkmışlar, ne anlatıyorlar? Ya biz de hayvanları çok seviyoruz aslında. Ölsün istemiyoruz, barınaklara koyacağız diyorlar bize, değil mi? Niye biliyor musunuz? Çünkü oyunları tutmadı arkadaşlar. Çünkü o atanamamış Göbels var ya, atanamamış Göbels. Onun trolleri yetmedi. Halk tepki gösterdi. Şimdi yeni bir meşru zemin inşa etmeye çalışıyorlar. Kendilerine barınaklarda yaşatacağız diyorlar. Bu bir yalan değilse ki yalan, toplu bir halüsinasyon olabilir ancak. Ancak böyle bir şey olabilir. Türkiye'de kaç hayvan yaşadığını bilen yok. Vahit Bey de bilmiyor. AKP Grup Başkan Vekili de bilmiyor. Tarım Bakanı da bilmiyor. Tayyip Bey de bilmiyor. Kimse bilmiyor bu soruyu, bu sorunun cevabını. Ama 4 milyon hayvan var yazmışlar bu teklife. Ve şuna inanmanızı bekliyorlar. Bizim de bizi izleyen yurttaşların da şuna inanmasını bekliyorlar ya. Geçtiğimiz 20 yılda 200 barınak açmaktan aciz bir saray rejimi önümüzdeki 4 yılda 4000 adet barınak açacakmış. Burada da köpekleri mutlu mutlu yaşatacakmış. Buna köpekler bile inanmaz. Bakın biz değil, buna köpekler bile inanmaz arkadaşlar. Hadi de bunları yaptın. Hadi inandık ya. Vallahi hadi inandık. Tayyip Bey'in bir tane uçağını sattın. Bütün bu barınakları yaptın. Parası yetiyor. Bütün kılına zarar gelmeden köpekleri topladın, koydun. Yüzlerine bakın. Bakmanızı istiyorum gerçekten. Müebbet hapse bu hayvanları koymanın kim ne hakkı var ya? Şu çaresizliğe bakın, şu üzüntüye bakın. Kimsenin zararına, kimsenin kılına bir zarar gelmemiş köpekleri katletme peşindeler. Ve bir de utanmadan ne diyorlar biliyor musunuz? Sahiplendireceğiz diyorlar. Aha, teklif sahiplerinin yüzü burada. Komisyon burada. Kardeşim sen üretimi yasaklıyor musun? Sen ticareti yasaklıyor musun? Sen kaçakçılıkla ilgili bir şey yapıyor musun? Sen hani öyle yoksullar deyip duruyorsun ya, pet shoplarda 1000 dolara hayvan satılmasına ses çıkartıyor musun ki gelip burada bana sahiplendireceğim diyorsun? Biraz dürüst olun, dürüst. Birazcık dürüst olun. Ve ne diyor uzmanlar? Köpeklerin mezarı olacak bu hapishanelere milyarlar harcayacağımız yerde bunun onda biri fiyatına kısırlaştırma yapabiliriz ve bu sorunu 2 sene içinde çözebiliriz diyorlar. Ama siz bunu seçmiyorsunuz. Siz yaşatmayı değil, siz öldürmeyi seçiyorsunuz. Dahası siz şu anda aşılı, mahallesine alışık köpekleri toplayıp yerine gelecek yaban hayatı sayesinde daha çok çocuğun yaralanmasına yol açacak bir şey yapıyorsunuz şu anda.
Ve tam da burada bir şey söyleyeceğim. Sayın MHP Grup Başkan Vekiline söyleyeceğim bunu. Filiz Hoca. Daha 15 gün önce şöyle dediniz. Mahallenin maskotu olan uysal hayvanlar bulundukları yerde yaşamaya devam edecekler. Sosyal medya hesabınızda duruyor bu hocam. Ve bu teklife MHP grubu olarak evet dediğiniz anda en başta bu hayvanları toplayacaklar. Bu doğru bir bilgi değil. En azından o paylaşımı silmeniz gerekiyor sizin. Ve şimdi şunu da söyleyeceğim. Kendinizi şöyle rahatlatmaya çalışıyorsunuz. AKP vekillerinde de görüyorum, MHP vekillerinde de görüyorum ben bunu. Ya öldürmeyeceğiz, öldürmeyeceğiz, vallahi öldürmeyeceğiz. Siz bize güvenmiyor musunuz? Bir şey diyeyim mi? Siz bu akıl ve bilim dışı teklife evet dediğiniz anda binlerce köpeği öldürdünüz. Öldürdünüz. Örneklerini vereyim. Daha sadece son 3 günde yaşadığımız örnekleri anlatayım mı ben size? Gökova'da onlarca köpeği zehirlediler. Ankara'da bir inşaatta 8'i yavru 13 köpeğin cesedi bulundu. Urfa'da bir masum köpeği dün gece siz burada bu yasayı geçirmeye çalışırken boğazını keserek katlettiler. Başkan, daha dün Bartın'da köşeye sıkıştırdıkları sokak köpeklerini tüfekle kurşuna dizdiler. Siz yaptınız, siz azmettirdiniz, siz cesaretlendirdiniz bunları. Ya Buca'da bir tane sokak köpeğinin kafasına vura vura kör bir hayvanı katletmeye kalktılar ya. Sizden aldılar bu cesareti bunlar. O yüzden hiç kendinizi böyle rahatlatmayın. Bizim bir suçumuz yok, biz öldüremeyeceğiz diyemeyeceksiniz ve diyemeyeceğiniz bir noktadasınız. Bakın geçiyorum milyonlarca hayvanı. Sadece bu bir tane kör köpek var ya, onun bile ahı iki cihanda sizin yakanızı bırakmayacak arkadaşlar, bırakmayacak. Ve şimdi Tunağan'dan bahsetti Sayın Vekil. Gitmeseydi gösterecektim. Tunağan nerede yaralandı? Keçiören'de. Keçiören'i ben mi yönetiyorum? 20 yıldır siz yönetiyorsunuz. Doğru düzgün kısırlaştırma yapmamış, aşılama yapmamış, saldırgan köpekleri toplamamış. Ondan sonra Tunağan yaralandı. Siz ne yaptınız buna bu kadar üzülen AKP grubu? Aldınız o belediye başkanını, Ankara Büyükşehir Belediyesi.
Hatibin tüm sözlerini kendisine iade ediyoruz.
Günlerdir her türlü yalan ve hileyle toplu kıyımların önünü açmaya çalıştığınız ve başıboş dediğiniz sahipsiz hayvanlar üzerinden bir fırtına koparıyorsunuz. İnsani çözümleri yok sayıp hayvanların rehabilitasyonu için etkin bir çözüm bulmaktan kaçıyor, en iyi bildiğinizde ısrar ederek öldürelim gitsin naraları atıyorsunuz. Kurduğunuz yağma düzeninin sonucu olan yoksullukla ilgili böyle ses çıkarmıyorsunuz. Çünkü yoksulları öldüremiyorsunuz. Ama açlıktan ölmelerini bekliyorsunuz. Adına geçiş ve yolcu garantili proje dediğiniz sürdürülebilir yolsuzluk hırsızlık sistemiyle yurttaşın vergilerini yağmalıyorsunuz ama emekliye sadakayı reva görüyorsunuz. Çünkü emeklileri öldüremiyorsunuz ama vadeleri dolsun da kurtulalım diye bekliyorsunuz.
Okullarına aç giden MESEM projesi adı altında bir kölelik düzeninin esiri haline getirdiğiniz canlarını yitiren çocuklar, iktidarınıza kul, sermayeye köle yapmaya çalıştığınız milyonlarca genç var ama hiçbiri umurunuzda değil. Çünkü patronlara sömürecek iş gücü lazım. Katliamların önünü açmak için çıkardığınız gürültüyü başıboş siyasetçi sorunu için çıkarmıyorsunuz. Oysaki sahipli ama başıboş siyasetçiler bu ülkenin en büyük sorunu. Çünkü çok kalabalıklar, daha kötüsü ülke yönetiyorlar. Peki kimlerdir, nasıldır bu başıboş siyasetçiler? Her şeyden önce kirli bir geçmişin sahip mirasçısıdırlar. Güçlü olana söylemeye cesaret edemeyeceklerini haklı olana söylerler. Yaşanılan iktisadi krizin faturasını muhalefete, bir asırlık geçmişi olan bir eşitlik sorunu nedeniyle gencecik insanların ölmesinin nedenini Kürtlere, yağma ve talanın sorumluluğunu FETÖ'ye, emperyalist işgal projelerinde ortaklık etmelerine rağmen döviz artışı ve pahalılığı dış düşmanlara, yoksulluğu gezi direnişine fatura ederler. Paraya ve güce taparlar, tüccardırlar. Memleketin dününü, bugününü, yarınını gözünü kırpmadan satarlar, besmeleyle aldıkları rüşvet paralarını dualarla sayarlar. Halkı değil, kendi menfaatlerini düşünürler. Bu yüzdendir ki kimseye derdini sormaz ama herkese dinini sorarlar. Hukuksuzluklarına karşı çıkanların sesini ezanla duyulmaz kılar, suçlarını bayrakla örterler. Savaş çığırtkanıdırlar. Siyasetle çözülecek bir sorunu iktidardaki ömürlerini uzatmak için yoksul çocuklarının kanına karşılık devam ettirirler. İktidarlarını kanla beslerler. Bu yüzdendir ki KYK yurdunda bozuk asansörde ölen Zeren'in, İzmir'de elektrik akımına kapılarak can veren Özge Ceren ve İnanç'ın, sokakta tekmelerle öldürdükleri Ali İsmail'in, çocuğuna pantolon alamadığı için intihar eden İsmail Devrim'in, mobbing nedeniyle canına kıyan Efe Demir'in, adaletin mezar kazıcısı haline dönüşen yargının eline düşmemek için Ege'nin Meriç'in soğuk sularına düşüp ölmek zorunda kalan çocukların, Adana kaza dediğimiz bir katliamla yitirdiğimiz Oğuz Arda Sel'in, cesedi buzlukta bekletilen Cemile'nin, kendi evinde polis kurşunuyla can veren Dilek Doğan'ın kanları hala bu yüzden kurumamıştır. Vicdan yoksunudurlar, emri onlar verir, çocuğu öldürülen anneyi onlar yuhalatırlar. Sadece iktidarı aldıkları günden bugüne 30 binden fazla işçi iş cinayetlerinde ölmüşken onlar fıtrat överler, güzel öldüler derler. Faili belli katliamın başrolüdürler. Kamusal denetimin ve kontrolün olmadığı, ihale dağıtımının ahbaplık temeline indirgendiği, kentlerin yağma ve talan üstüne kurulduğu bu dönemde 6 Şubat'ta yaşanan depremi kader diye açıklamaya çalışırlar. Çıkarlarını her şeyin üstünde tutarlar. Menfaat denince akan sular durur.
Dün aklıyla arasını açmış klinik bir vaka haline gelmiştir dediğine bugün ayrılamazsın, Türk milletini yalnız bırakamazsın diye yalvarırlar. Hamasetten beslenirler, yalan, iftira, tehdit ve pusu kurmak en başarılı oldukları alanlardır. Gerekirse dün dost oldukları dava arkadaşları yarın düşmanları olur ve bir lümpen torbacıya katlettirirler. Gerçekleri görmez, hakikate kulaklarını tıkarlar. Çünkü dürüstlüğün, hakikatin yanında durmanın kendilerine çok pahalıya patlayacağını çok iyi bilirler. Bir kez olsun düşüncelerinin sadakat gösterip itaat etmesi istenenlerin yanlış olup olmadığını kendilerine sormazlar. Gerçekleri değil, gürültüyü dinlerler, sonra da yaşa ya da kahrol diye koroya katılırlar. Onlar için özgürlük değil, rehinelik, özgüven değil, güce tapınma, aklını değil, efendisinin büyüklüğü önemlidir. Efendisinden makam, mevki, para, mutluluk dilenirler ki güvenceli sandıkları bir yaşamları olsun. Başı dik olmanın cesaretini bilmediğinden yaşamı boyunca başını eğmekle geçecek bir karşılığın bedelini öderler. Diyeceğim o ki bir insanın haysiyetli olup olmadığı menfaatleriyle doğruları arasında tercih yapmak zorunda kaldığında anlaşılır. Hakka, adalete, iyiliğe, eşitliğe, öldürmenin değil yaşatmanın çözüm olduğuna inanan herkesin elinden geleni yapması gereken bir yasa teklifiyle karşı karşıyayız. Tercih sizin. Bir katliam yasasını canhıraş savunduğunuz günler boyunca tanık olduklarımız üzerinden size bir hatırlatmada bulunacağım. Kitabı olan olmayan bütün dinlerin yasakları ve haliyle en büyük günahları aynıdır. Kul hakkı yemeyecek, hırsızlık yapmayacaksınız. Rüşvet almayacak, öldürmeyeceksiniz. Ancak kendine dindar diyen sizlerin yaptıklarını ve şu halinize düşününce şu tespiti yapmak yanlış olmaz. Bu kainatta sizi cennetine kabul edecek herhangi bir din yok. Teşekkür ederim.